Şimdi bu videoyu Amazon'dan almış olduğum bir ürünün açıklamasında yapıldığı üzere espresso makinesi diyor. Espresso yapıp yapmadığını test edeceğiz. Ben birkaç defa denedim, olmadı. Bu videoyu da zaten satıcı için çekiyorum. Elimizde böyle bir kahvenin nasıl yapılacağı ile ilgili anlattığı bir dokümanımız var. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi bunu yapmadan önce gerçek bir espresso makinesinden, yani evde kullanılan bir espresso makinesinden, tam otomatik bir espresso makinesinden bir espresso yapacağım. Daha sonra bunun yapmış olduğu, bu cihazın yapmış olduğu espresso ile karşılaştıracağım. Şimdi burada standart bir espresso çekeceğim. Bakalım ne olacak? Yani bu otomatik makineden alınan bir espresso. Burada gördüğünüz üzere kahve böyle güzel akıyor. Tek şatlık bir espresso. Şöyle. Normalde bu tür makinalarda suyu kahvenin içerisinden basınçlı suyla geçirir. Şimdi diğer makineye geçelim. Onu keseriz. Burada sıcak suyumuz, kaynar suyumuz. Yine tek şat olacak şekilde buraya koyuyorum. Şimdi şu bizim sıcak suyumuz, tek şatlık. Şununla ilgili aynı ölçü. Bunu tarifte şuraya yaklaş. Anlatıyor burada nasıl yapılacağı. Burada ve şurada. Burada sıcak suyumuzu buraya koyuyorum. Daha sonra kendi kaşığıyla 3 ila 4 kaşık kahve koymamızı istiyor. Bunu bol bol koyuyorum güzel çıksın diye.
Biraz da böyle bastırın diyor. Bastırıyorum. Kapatıyorum. Böyle koyuyorum. Tarifte de öyle anlatıyor. Bunu buraya bağlıyorum. İster buna, ister başka bir kaba yapabiliyorum. Şuradan birinci bastığımda şarjı var. Şimdi buna şöyle bastım. Şimdi bu espresso değil. Bu espresso değil. Bu yüzden bu makine espresso yapmıyor. Burada şurada espresso makinesi yazıyor. Bu cihaz espresso yapmıyor.